Lionel Messi yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedi Arjantin Rosario'da doğmuştur. Henüz sekiz yaşındayken şehrin takımında futbol oynamaya başlamıştır. Lionel Messi, Newell's Old Boys takımının altyapısında yetişmiştir. Messi, hormon ve büyüme eksikliği tedavisi için ailesiyle birlikte iki bin yılında İspanya'nın Barcelona kentine yerleşmiştir ve Barcelona takımında oynamaya başlamıştır. Lionel Messi'nin kariyeri. iki bin beş yılında Barcelona'da forma giyen Messi, İspanya La Liga'da gol atan en genç futbolcu unvanını almıştır. iki bin altı yılında Barcelona formasıyla İspanya La Liga şampiyonluğu ve UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşamıştır. iki bin yedi yılına geldiğimizde Messi artık performansıyla göz doldurmaya başlamış, El Clasico derbisi olarak da adlandırılan Real Madrid-Barcelona maçında hat-trick yapmış, yani üç gol atmıştır. iki bin dokuz iki bin on yılında yine durulmayan Messi bütün turnuva maçlarında kırk yedi gol atmıştır ve Ronaldo'nun rekorunu egale etmiştir. iki bin on bir yılında ise elli üç gol atarak kendi elde ettiği rekoru kendi kırmıştır. Yine iki bin on bir sezonunda Şampiyonlar Ligi maçlarında on iki gol atarak üst üste üç kez gol kralı olan üçüncü futbolcu unvanını kazanmıştır. Messi, Gerd Müller'den sonra üst üste üç kez gol krallığı yaşayan üçüncü futbolcudur. iki bin on iki yılında bir Şampiyonlar Ligi maçında bir maçta en fazla gol atan futbolcu unvanını almıştır. Messi bu unvanını Almanya'nın Bayer Leverkusen takımına beş gol attığı maçta kazanmıştır. iki bin on iki sezonunda tüm karşılaşmalarda yetmiş üç gol atarak dünya rekoru kıran futbolcu unvanını kazanmıştır. Kırılmadık rekor bırakmayan Arjantinli futbolcu, bir başka efsane Arjantinli futbolcu olan Maradona'nın veliahtıdır. Yetenekleri ve oyun tarzı ona yeni Maradona dedirttirmiştir.
Genç yaşında kariyeri boyunca bütün rekorları kırmıştır ve önünde kıracak sadece kendi rekorları kalmıştır. Lionel Messi'nin rakibi olarak şu ana kadar tek Real Madrid oyuncusu olan Cristiano Ronaldo gösterilmektedir.